Belli koşullar sağlandıktan sonra bir salıverilme hakkı ihtimalinden e, söz ediliyor. Bu da genel affa dönüşür mü diye bir beklenti oldu. E, ama az önce bahsettim işte çeşitli dönemlerde bu beklenti yükselmişti diye. Mesela eski H D P milletvekili e, Müslüm Doğan e, bir açıklama yapmıştı. iki bin yirmi üçte bir e, taslak var e, genel afla ilgili diye. AK Parti o dönem yal-, e, yalanlamıştı bunu. Daha sonra e, Ufuk Uras'ın M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir görüşmesi olmuştu. Ufuk Uras çıktıktan sonra yine bir af e, çalışması varmış gibi e, bahsetti. E, tabii biraz bunlar hep ateş olmayan yerden duman çıkmaz şeklinde algılanarak bu beklenti ve gündem hep böyle yük-, yükseldi ama AK Parti her seferinde e, bunu yalanlamıştı. Bir de e, tabii sadece açıklamalara bağlamak e, doğru değil. Bir de cezaevlerinin e, ortada olan bir, cezaevlerinde ortada olan bir tablo var. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün daha yeni açıkladığı bir sayı var. üç yüz seksen dört bin iki yüz on altı cezaevlerindeki mevcut durum. Ama kapasiteye bakarsak üç yüz bir bin. Yani kapasite aşılmış görünüyor. Hani belki denetimli serbestlik ve açık cezaevleri belki birazcık e, idare edilmeye çalışılsa bile bir kapasite artışı zaten sayılarla gösteriliyor. E, ceza adaleti sistemindeki e, eksiklikler hep konuşuluyor. Yani e, kolluk kuvvet, kol, kolluk sürecinden infaza kadar geçen süreç hep eleştirilir ve burada e, alınan yanlış kararların cezaevindeki bu doluluk oranıyla da e, e, oranında etkili olduğu söylenir. Şimdi tablo böyleyken e, işte M H P'nin hukukçu kurmaylarından Fethi Yıldız'ın e, sürekli gündeme getirdiği bir infaz yasası eleştirisi var. Delik deşik bir yasa ve bu değişmeli diyor. Hasta mahkumlarla ilgili hatta suç ve ideoloji bile ayırmadan e, hak, insan hakları bağlamında e, düzenlemelerden söz ediyor. Hele bu açıklama bir de iktidar ortağından gelince haliyle tabii ki genel af e, tekrar beklentiler yükseliyor. İşte az önce dedim üç yüz seksen dört bin içeride, bunun yakınları birlikte çok büyük bir kitle bu konuyu konuşuyor. Yani genel çerçeve açısından e, hani neden genel af beklentisi bu kadar gündemde? İşte mesela e, programlarda siz de şahit oluyorsunuz. Başka bir konu konuşulsa bile insanlar yorum yapıyor. Haberler de bu şekilde tepki alıyor. Daha fazla okunuyor genel af, içinde genel af geçen haberler. Demek ki e, bu e, gündem e, hem sorunlarla hem işte e, gerçekleriyle ortada duruyor. E, yani istersen hemen Nergis, e, herhalde şu an bizi izleyenlerin de merak ettiği soruyu soralım. Başlığımızı sana soralım. Ankara'da kim ne diyor? Gerçekten bir af havası var mı Ankara'da?
Beklentisi çok yüksek. Havası var mı? Buna henüz evet demek mümkün değil. Aslında geniş çaplı özetledim. Bizim infaz kanununda Türkiye'nin ciddi problemler var. Asıl sorunumuz bu. Şimdi bir umut hakkına bir döneyim. Umut hakkı, şimdi Öcalan üzerinden konuşuyoruz ama şimdi idam kalktı Türkiye'de. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası geldi. Ve orada yirmi beş yılın ardından işte o cezada bir değişimden bahsediyoruz. Yani bu şöyle bir şey Demet. Ceza hukuku hani tek başına bir alan zaten. Tünelin ucunda bir ışık göstermek gerekir. O ceza verdiğin kişi kim olursa olsun. Yani bunu suçlardan bağımsız olarak buna bakmak gerekiyor. Hani hasta mahkumlarında böyle konuşuyoruz ya, bu da öyle bir şey. Tünelin ucunda bir ışık vermediğiniz sürece ceza bir ıslah yöntemi. Hani hapishane, verilen hapis olanları evet, bir ıslah yöntemi. Ama siz e, o tünelin ucunda ışık göstermezseniz, bir başka hayat imkanı insanlara sunmazsanız bunun e, sağlıklı bir ceza yöntemi olmaz. Dünya bunu konuşuyor. Alternatif ceza yöntemlerini tartışıyor e, ve uyguluyor da. Türkiye bu anlamda çok ilkel bir sisteme sahip. Yani suç işliyorsunuz, cezaevine gidiyorsunuz, para cezası var ya da başka bir şey. Çeşitlendirilmesi gerekiyor. E, ihtiyaca göre, işte güncel gelişmelere göre toplumun e, tepkisine hemen olur ya, aslında böyle bir suç da var. Toplumda infial yaratan, onun da bir ceza ağırlaştırılmasına yol açan bir durumu var. Hani o da önemli toplumun tepkisi de. Ama her bu tepki geldiğinde arttırdığınız böyle birçok ceza var. Ve o bahsettiği Fethi Yıldız'ın delik deşik, bütünlüğü kaybolmuş, modern ceza hukuku tartışmaları, alternatif yöntemleri olmayan kötü bir infaz kanunu var Türkiye'nin. Yeniden elden geçirilmesi gerekiyor. İşin bir tarafı bu. Bir tarafı da siyasi tarafı elbette. E, af tartışmaları da biraz burada şekilleniyor. Ee, yakın zamanda yüzüncü yılı Cumhuriyet'in geride bıraktık. Aslında sen de altını çizdin. Bu dönem için çok değerli olabilir diye biz M H P'den hani bunun alttan alta işlendiğini, iktidara mesajlar verildiğini e, izledik. Ama e, burada iktidarın yirmi iki yıllık AK Parti iktidarının e, net bir tutumu var. Genel affa sıcak bakmıyorlar. Bunun hemen en başında bunu söyleyeceğim. Af çıkacak mı? Hayır. Genel affa sıcak bakılmıyor. Aslında burada şöyle sağlıklı bir bakış açısı var. Kişiye karşı işlenen suçları affedeni diye bir tartışmamız var ya. Bu aslında çok haklı ve çok değerli bir tartışma. Devlete karşı işlenen suçların affı söz konusu olabilir. Bu açıdan değerlendirilmeli ve bir toplumsal barış konuşuyorsak bu açıdan, hele bugünkü aslında süreç, biz bu ifadeleri çok az kullanıyoruz. Ne olduğunu bilmediğimiz belirsiz bir süreç ama toplumsal bir barış eğer konuşacaksak bizim bu anlamda devlete karşı işlenen suçlar açısından devletin atabileceği adımlar var.
Ama Erdoğan'ın dünden bugüne yaptığı açıklamaları şöyle alt alta dizsek buna sıcak bakmadığını, bugüne kadar bu iktidar döneminde sadece o da M H P'nin zorlamasıyla ki krize neden olmuştu, onu hatırlatayım. iki bin on sekizde önerdi M H P ve belki bu süreçte ittifak döneminde verdiği en geniş ve büyük kanun teklifidir. Önce görüşme, görüşmeler yapılmadı. Bahçeli rest çekti ve onun üzerine bir ceza indirimi Türkiye sadece konuşabildi. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Ve yeniden dinleme gelir mi? Evet, zor ama eğer bu gerçekten bir sürece dönüşecekse bu konunun ele alınması gerekiyor. Ama şunun da altını çizeyim en başta, bir anayasa e, mecliste çoğunluk isteyen bir karardır. Nitelikli çoğunluk, yani üç yüz altmış gerekir anayasa değişikliği yapabilmeniz için, referanduma götürebilmeniz için, onun dışında dört yüz. Erken seçim kararı için üç yüz altmış gerekir mecliste. O da toplumsal, yani mutabakat istiyor yani. Bir de genel afta mecliste mutabakat ister. Yani genel af kararını alabilmeniz, afla ilgili bir düzenleme, başka herhangi bir düzenleme yapabilmeniz için de nitelikli çoğunluk gerekiyor. Bu anlamda partilerin uzlaşması önemli. Böyle bir tartışmada muhalefet e, o da mesafeli, sıkıntılı olabileceğine dair, e, çünkü geçmiş bir de bu notu düşeyim, sözü uzattım galiba. Rahşan Affı deneyim var Türkiye'nin. Evet, evet. İktidar, e, tabii ellerinde veriler de var. E, affedilmiş olanların en son Türkiye'nin deneyimi bu. Yine kadının e, bir süre sonra işte üç dört yıl içerisinde yeni bir suç işleyip e, yeniden cezaevine girdiğinin altını çiziyor. Yani bu da bir cezaevini boşaltmak için af çıkmaz sözü de Erdoğan'ın sözü zaten. Ve bu anlamda da bir mesafe konulduğunu e, hatırlatalım. Ama e, infaz kanunundaki sorunlar, e, süreçler, e, toplumsal beklentiler bu tartışmayı hiç bitirmeyecek. Onu söyleyebilirim. E, belki yeniden yargılama yoluyla belki bu toplumsal barış tartışmaları açısından bir cezaevi konusu gündeme gelebilir gibi görünüyor Ankara'da.
Evet. Ya bunlara eklenebilecek belki şöyle cümleler kurmak gerekir. Şimdi af meselesini konuşmaya başladığımızda işte Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana, hatta daha önce Meşrutiyet'in ilanından bu yana çıkmış aflar, onlardan sonra onların çıkmasının gerekçeleri, çıktıkları zaman toplumda yarattıkları etki, sonrasındaki nasıl karşılık buldukları, tabii bizim hatıralarımızda en taze olan af meselesi Rahşan Affı diye anılan ve gene bugün az önce Nergis'in de dediği gibi iki bin on sekizde geniş kapsamlı bir af teklifi veren E, M H P'nin de iktidarda olduğu dönem çıkarılan af akla geliyor ve niye o akla geliyor? Olumsuz örneklerle akla geliyor. Niye? Çünkü e, toplumun adalet e, duygusunu zedeleyecek e, bir e, sonuç, birçok sonuca yol açtı. Bu e, aslında şeklinde eleştiri aldı. E, burada haklılık payı da vardı ama bugün e, dönüp baktığımızda hemen yakın dönemdeki örneklere, örneğin e, kadına yönelik şiddet konusunda çok fazla örnek gördük. Ya zaten işte hapiste olması gerektiğini herkesin düşündüğü, haberi okuyunca, gelişmeyi dinleyince pek çok insanın bugün işte eşini öldürdüğü ve başka bir kadına karşı işte suç işlediği, bir kadına, çocuğa karşı e, durumlar, örnekleri de görüyoruz. Yani burada e, gene başa dönersek eğer af meselesine dair atmosfer nedir? O atmosfere göre e, af yapacak olursak eğer, ya şu an örneğin e, bu tartışmanın başlamasına da neden olan işte Bahçeli açılımı, Bahçeli süreci diye andığımız, e, biz yayına başladıktan sonra gördüm ben, bizim e, hemen yayının altında izleyicilerden birisi Öcalan'a af çıkacaksa herkese af çıkmalı gibi bir cümle kurarak. Çünkü herkes de doğal olarak e, topluma yıllardır işte hani en büyük suçlu e, diye e, anlatılıyorsa bir insan ve onun için bir işte umut hakkı şimdi konuşuluyorsa, bu tip e, refleksler, bu tip e, işte itirazlar ya da işte e, meseleyi genişleten sözler, bunları duymak da doğal. Yani e, bu, çünkü af dediğimiz mesele, infaz yasası dediğimiz mesele toplumun genelinden, gündeminden, politikanın gündeminden bağımsız gelişmiyor doğal olarak. Ama o zaman burada bunu herkes için ikna eden ve herkesin içine sinecek bir şekilde e, nasıl formüle etmek gerekir? Öncelikle şuna bakmak lazım. Af dediğiniz meseleyi eğer e, bu tarz işte doğrudan e, toplum vicdanını yaralayacak suçları dışarıda bırakacak olursak eğer, kadına yönelik e, suçlarda olduğu gibi, e, onun dışında kim bu aftan yararlanabilir? Ya devletin e, devlete karşı işlenen suçlarda bir af söz konusu. İster istemez hukukçuların dikkat çektiği nokta burası oluyor. Bir de tabii e, bundan zarar gören o mağdurların yakınlarının, örneğin yakın dönemdeki af tartışmalarında bir diğer önemli e, madde olarak bu öne çıkıyordu. Bunların görüşlerinin alınması. Ya bu ne demek? Aslında biz bugün söz konusu süreç için beklenen, toplumun genelinin tartışabildiği, konuşabildiği, sözünü söyleyebildiği ve buna göre bir e, eğer çatışmasız dönem başlayacaksa bu çerçevede başlaması gerektiği, bu anlamda söz söylemekten hiç kimsenin e, geri tutulmaması gerektiği ve bu söylenen sözler nedeniyle de E, herkesin kendisini güvende hissettiği bir ortamın sağlanması. Mesela şimdi daha biz çok kısa bir süre içerisinde hızlıca gelişmiş görünen ve devamının da böyle gelmesini, özellikle de iktidar kanadının beklediği bir meselede bile bu toplumsal ortaklaşmayı, söz söyleyebilmeyi konuşamıyorken af konusunda, af konusunda nasıl konuşacağız? Ya da böyle bir af çıktığında e, niye af çıkarırsınız? E, bir barış havası, bir yumuşama havası, bir e, rahatlama toplumda yaratmak da iktidarın amacıdır doğal olarak ve e, tabii ki bunun siyasi sonrasında e, karşılığını da görebilir, bekleyebilir. Ama şu anda böyle bir ortam var mı? Ya insan dönüp dolaşıp Nergis'in cümleyi kurduğu yere geliyoruz. E, bugünkü iktidar hiçbir zaman yirmi iki yıl boyunca böyle bir e, şey projeye yanaşmadı. Ama bu iktidarın yanaşmadığı ve daha sonrasında yapmak durumunda kaldığı başka şeyler de oldu. Örneğin E Y T yasası gibi. Şimdi E Y T yasası için de hatırlarsanız biz kolay kolay kredi çıkmaz, bu ülkenin maliyesi karşılayamaz. Bunu iktidar da söylüyor, muhalefet de söylüyor diye konuşuyorduk ama işte bir seçim öncesi mesele e, halloldu diyelim. Hal mi oldu? E, bu sefer de emekli maaşlarının düşüklüğünü konuşuyoruz. Yani aslında toplumun bütün dertlerinin gelip düğümlendiği, odaklandığı belli kilit noktalar var. Bu af meselesi de aslında o noktalardan birisi. Yani biz bugün bütün toplumun kabul edebileceği, örneğin söz konusu az önce andığımız Rahşan Affı gibi eleştirilere sonrasında yol açmayacak e, ve öne, yani hukukun, hukuk insanlarının e, muhakkak ki belirlediği, e, çizdiği çerçevede ilerleyen ama toplumun genelinin de e, söz söyleyebildiği bir af üzerine, e, buna uygun bir e, yeni düzenleme üzerine konuşabiliyor olmamız lazım ki e, mesele bir nihayette hayırlısıyla böyle ulaşırsa ulaşacak. Yoksa onun dışında e, işte örneğin ben iktidar tarafında da mesela biraz konuştuğunuz zaman şöyle şeyler duyuyorsunuz. Ya sürecin ilerlemesinin önemine, e, bu arada e, süre iyi yine şu ana kadarki sürecin buna dair sözler duyuyorsunuz iktidar tarafından. Ama peki böyle bir af durumu ortaya çıkar mı? Ya açıkçası e, A K P tarafında çok fazla bu yönde bir işaret yok. Ama M H P tarafı e, bu meseleye dair işte Fethi Yıldız'ın gene geçen hafta konuştuğumuz açıklamaları burada etkili oldu tabii. Biraz daha e, girişken görünüyor diyelim. E, ama sürecin ilerlemesine, nasıl ilerleyeceğine çok paralel bir durum var ortada. Bir de tabii şunu da söylemek lazım. Af lafı belki ilk başta olumlu çağrışımlar yapıyor ama o kadar fazla affın o kadar olumsuz sonucunu gördük ki en son işte altı Şubat depremlerinde yine imar aflarını konuştuk örneğin, yani hatırlanacaktır. Ya bu meselelerde e, Gerçekten artık net ve açık bir şekilde yeniden böyle olumsuz sonuçlar doğurmayacağına toplumun ikna edilerek bir düzenleme yapılmasını açıkçası ben e, iyi niyetli bile olunsa e, çok zor görüyorum. Yani toplumun ikna edilmesi konusunda çok sıkı bir çalışma yapılması lazım. Ama şu anda öyle bir durum var mı? Öyle bir hazırlık var mı? Yönelim var mı? E, şu anda çok fazla görünmüyor.
Şeyde e, yani pardon, pardon Nergis buyur. E, siyasi sonuçları önemlidir. E, Barış'ın e, bıraktığı yerden o notu aktarmak isterim. E, aslında Rahşan affı dediğimiz affın o iktidarında, yani ona göre ekonomik nedenleri de var ama o, o iktidarın sonunu getiren nedenlerden biri olduğu da konuşulur. E, her parti, iktidar başta olmak üzere bu affın bu anlamda olumsuz sonuçlarıyla da karşılaşmak istemez. Yani tersine bir e, sonuç da yaratabiliyor. E, e, benim uzun yıllar e, İnsan Hakları Komisyonu'nu izledim ben mecliste, hala da çalışmalarını sürdürüyor ve çok yakından beri birebir izliyordum bir dönem. Burada çok hoşuma giden bir ifade vardır. E, sıklıkla tekrarlanan Sinin ölçüsünü cezaevi uygulamalarından, oradaki e, işte insan haklarından e, ne kadar uygulandığından bunlardan ölçmek mümkündür diye bir
Ee, Nergis'in bağlantıda herhalde bir sorun oluyor.
Evet. Elinizi bir aldı. Peki bağlamayı tekrar. <laughs> Evet.
Nergis son söylediklerimizi duyamadık.
Evet. Yani cezaevi için şöyle söylenir. Bir ülkenin demokrasinin ölçüsüdür aslında. Elinize, elinizdeki insana nasıl davrandığınız insan hakları uygulamaları açısından e, bu bir ölçü ol, ol, olabilir. Yani e, elinizde dört duvar arasında ve böyle bir durumda siz devlet olarak nasıl muamele ediyorsunuz? Yani adalet, demokrasi, insan hakları bunları konuşacaksak bu gerçekten cezaevleri e, bu açıdan bir başlık tek başına. Şimdi bir, biraz önce konuştuğumuz toplumsal barışı sağlama, yani bir süreçte yürüyecekse bir barışın e, bu, bu süreç yönetilmesi, yürütülmesi adına bence katkı koyacaktır belki. Üstüne bir de en başta söylediğim yine tekrarlayacağım ama infaz kanunu o, çok problemli. Onun modern ceza hukukunu ele alarak e, alternatif ceza yöntemleriyle yeniden şekillenmesi gerekiyor. Bu gündemde e, iktidar şunu söylüyor: gündemimizde af yok. En son Grup Başkanı Abdullah Güler bunu ifade etti. Ama e, şu an yok diyor. İşte Barış'ın söylediği gibi yarın olmayacak, e, olmayacak diyemeyiz. E, önemli bir toplumsal e, talep. Erken seçim gibi Konuşulmaya başladıktan sonra af düşmez ve saygı gibi bir beklenti var. E tabii yani bir de bu süreçten çıksa da bu konu, işte dediğimiz gibi daha önce de başından aldım ya, hani sürekli gündeme gelecek. Bir de e, tekrar e, cezaevlerinin ne kadar dolduğunu ve ceza adaleti sistemindeki eksiklikleri konuştuğumuzda bu e, bir seyreltme olarak da e, kendini dayatacak, tekrar gündeme gelecek. Yani sadece beklenti dışında değil. Çünkü e, Euronews'e İstanbul Barosu Başkanı Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu konuşmuştu ve o da daha dün e, konuştu. E, cezaevlerinin evet bir seyreltilmesi gerekiyor. Ayrıca genel af soruşturmaları da yani e, özel af gibi değil, hani devam eden soruşturmaları da e, düşürüyor. Şimdi Türkiye'de o kadar, hani ben soruşturma sayısına tam ulaşamadım resmi verilere. Ama o kadar çok insan, herhalde şu an hepimizin bir gazetecilikten de vardır bir soruşturması. O kadar çok soruşturması olan adliyeler de, sadece cezaevleri değil, adliyeler, savcılıklar da çok dolmuş durumda. Ee, yani konu kendisini bir yerde bir yer kilitliyor ve eğer bu seyretmeye de başa dönmede genel afla olacaksa çok büyük sıkıntılar var. İşte Rahşan affında o, ona bakmıştım, yetmiş binden kırk bine düşüp altmış bine yükselmiş, yani çok hızlı bir şekilde.
Cümlenin başında söylediğin kısım için de ben bir rakam vereyim demek. Yani iki bin yirmi üç Aralık'tan iki bin yirmi dört Aralık'a kadar yüz yetmiş dört kişi sokaktaki işte eylem, protesto, anma, kutlama gibi etkinliklerden sonra gözaltına alınan beş yüzden fazla insanın yüz yetmiş üçü tutuklanmış. Yani bir yıl içinde sadece sokakta bir, bir talebini dile getiren ya da işte bir anma törenine, etkinliğine katılan yüz yetmiş üç kişi şu an cezaevinde. Yani bu sadece e, sokak gösterileriyle ilgili rakam bu arada.
Bir onun
Yok sayıda siyasetçi cezaevinde biliyoruz. Şimdi e, iktidar tarafıyla konuştuğunuz zaman doğal olarak şöyle sözler duyabiliyorsunuz. Yani bu siyasi bir süreç, e, söz konusu çatışmasızlık süreci diyelim. Eğer e, nihayete ererse ve bunun sonucunda doğal olarak bir işte e, siyasette e, si- siyasete yönelik bir siya, işte düşünce suçluları, e, siyaset siyaseten cezaevinde olanlar, bunları kapsayacak bir düzenleme e, olmaz değil e, gibi sözler duyuyorsunuz. Ama tabii biraz yani ne kadar hızlı giderse gitsin bu son süreç, herhalde oraya varmak için, onu konuşmak için e,
İşte Gülhan'ın süreci tam böyleydi. Yani sadece adli suçları kapsamayıp e, siyasi suçları da kapsayan bir aftan ve tekrar sistemin böyle tıkanmasına neden olmayacak düzenlemeleri, mekanizmaları da işletilecek bir af. E çünkü tekrar cezaevlerini boşaltıp işte başından böyle bahsediyoruz, hani yetmiş bin kişiden kırk bine indirip tekrar altmış bine yükselmesi çok manalı olmuyor. Demek ki e, aslında kanunlar, iyi kanunları da uygulayacak mekanizmaları harekete geçirdiğinizde belki e, durum toparlanabilir. Peki
Bir tek e, örnek verelim ya, bu son altı Şubat depremleriyle ilgili işte şimdi cezalar çıkmaya başladı e, sorumlularla ilgili ki orada yargılananların da tamamen o sorumlular olduğu olup olmadığını da e, içimize sinmedi, sinmiyor biliyoruz çünkü herkesi karşılamadığını, bütün e, işte suçlananların şu anda yargı önünde olmadığını, açıklanan cezalar da kamu vicdanını rahatlatmıyor. Şimdi örneğin böyle bir af düzenlemesinde işte ayrım yapmadan herkesi kapsayacak diye formüle edip örneğin bu e, insanlar içinde bir af söz konusu olması, gündeme gelmesi çok tabii yani e, işin işi aslından esasında uzaklaştıran bir durum ortaya çıkarın. İzin verilmemesi gereken siyasi olarak sonrasında aslında fatura ödenecekse böyle bir örneğin düzenleme nedeniyle ödenebilir. Buralarda ama işte bunların konuşuluyor olması lazım, konuşulabiliyor olması lazım ve gerek konuşulacak da e, karşılığının alına görülüyor olması lazım e, düzenleyici, yetkili e, taraf açısından.
Biraz şey, sivil toplum örgütleriyle falan da e, yani böyle bir çalışma olacaksa muhakkak e, cezaevleriyle çalışan sivil toplum örgütlerinin de herhalde e, izlenimlerine ya da önerilerine başvurulması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bu dediğim o sayılarla çok dolu kapasitede işte Nergis sen söyledin yani içerideki kişinin haklarının korunması ve sağlanması noktasında da ciddi problemler var. Yani konu e, hani bu, bu kilit muhakkak bir çözüme gitmesi gerektiğini gösteriyor. Yani biz de konuşurken bir yerde kalıyoruz. Bir yerde gerçekten işte sistem sonucu içeri girenler var. Nergis söyledi ya, kamuoyu baskısıyla tutuklananlar var ya da işte Barış'ın söylediği gibi tutuklananlar var. Binlerce soruşturma var. E, bir yandan işte bunu düzeltelim derken işte altı Şubat sanıklarını bırakma ihtimali var gibi e, bir durum var. Nergis şimdi erkek var mı bu konuda diyeceğim?
Şimdi bir ufaklık yapayım aslında. Şimdi bu infaz kanunu ile ilgili bir dizi düşünce, görüş var, iktidar cephesinde ne var, muhalefetin önerileri var. Şimdi bu konuda e, yargı reformu strateji belgesi vardı. Çok uzun zamandır iktidarın gündeminde. Çeşitli başlıklar yine hayata geçti. İşte biz meclise geliyor ya, yedinci yargı paketi, onuncu yargı paketi, bunları konuşuyoruz. En son dokuz çıktı galiba, on yedi çıktı. E, o, o belgeyi yenileyecekler. O yenilenen belgede infaz kanunu ile ilgili öngörülen bazı değişiklik önerileri de yer alacak. Ne kadar sürede, ne zaman hayata geçer bilmiyoruz ama bir cezasızlık algısının ortadan kaldırılması bir uzun süredir tartışılan bir başlık var. Ee, işte kısa süreli ceza alanlar var, cezaevine girmiyor, ete, öteleniyor cezaları ya, onlar bir şekilde cezaevi yüzü görsün deniliyor. Biz genel af başlığı attık ama bu giriyor mu güçlendirmelerden biri.
E, aslında e, cezaevinde insan sayısını bir süreliğine en azından ara ara böyle arttıracak e, bir öneri, en çok konuştuğumuz başlıklardan biri bu. İki yıl ceza almış işte yaralamadan ve sonuçta ceza, evet, cezaevinde yatmıyor. Ona en az bir ay da olsa cezaevinde yatıralım ya da üç beş ay neyse. Böyle bir görüş var. Bunu hayata geçirecek görünüyorlar. Bunun yanı sıra işte alternatif ceza yöntemleri gibi konuları da içinde yer alacağı bir e, en azından hükümetin bir perspektifine geleceğine dair ortaya koyan bu ayın sonunda işte strateji belgesinin yayınlanacağını, bu e, tartışmaları da bugün yaptığımız af tartışmasını da bu çerçevede biraz daha büyüyebileceğini belki ifade edebilirim. Sadece bu katkı yapmak istedim.